Müslümanın Müslümandaki altı temel haktan birisi de bence listenin en önemlisi ve can alıcısı ve en zoru. Yakın mesafeden en uç noktaya kadar zulme uğrayan Müslümanın, mazlumun yardımına koşmak ve onu zulümden kurtarmak. Myanmar'dan bize ne? Kafirsen sana ne? Filistin'den bize ne? Müşriksen sana ne? Afrin'den bana ne? Münafıksan evet sana ne? Vatan hainiysen doğru sana ne? Zerre kadar Allah'a imanın varsa, zerre kadar imanı olan Müslümanların yanında olacaksın.